Merhaba sevgili Geek Teori takipçileri, Star Wars incelemelerine hoş geldiniz. Geçen hafta Tatooine'e geldik. Watto'ya zihin kontrolü uygulamaya çalıştık ve kendimizi gücün ellerine emanet ettik. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama devam etmeden önce spoiler uyarısını yapayım. Bu incelemelerde ilk altı filmde gerçekleşen herhangi bir şeyden bahsedebilirim. Filmleri izlemediyseniz bütün sürprizleri kaçıracağımdan emin olabilirsiniz. Uyarıyı da yaptığıma göre başlayalım. Başlarken şunu eklemiş olayım. Filmin bu kısmında kısa kısa aldığımız Darth Maul ve Coruscant sahneleri var. Ancak bunları konuşmamızın daha uygun olduğu bir bölüme erteliyorum. Şimdi bıraktığımız yerden devam edelim. Qui Gon karşısına bir fırsat çıkmasını bekliyordu. Galaktik Cumhuriyet'in kontrolünün dışında olduğu için oyunu alıştığı şekilde oynayamaz. Kendisi tahtanın dışına çıkmış bir satranç taşı. Bilinmeyen bölgelere daldı ve filmin başında güçte bir karışıklıktan bahsediyordu. Şimdi o karışıklığa bakıyor. Kafasını kaldırıyor, rüzgarda bir şeyler hissediyor ve işte orada. Anakin cübbesini çekiştiriyor. Onlara bir çeşit meyve veren Anakin ödeme yapılırken onun için en az Padme kadar sağlam bir cezbediciyle karşılaşıyor. Bir ışın kılıcı. Bu yabancılar bu şehre gelmiş çünkü hayatını değiştirecekler. Kum fırtınası da çıkınca Anakin onları evine davet ediyor. Bu daveti nazik biri olduğu için yapıyor. Ama aynı zamanda Padme ve ışın kılıcı ilgisini çekti. Eve geldiğimizde Anakin'in annesiyle tanışıyoruz. Shmi Skywalker. Hikayedeki rolünü beğendiğim, belki biraz daha derinleştirilse daha da hoşuma gidebilecek olan karakter. Ama her halükarda işlevini yerine getirip beni ağlatmayı başarıyor. Hikayedeki işlevinden bahsediyorum ve bu çok açık. Shmi orada çünkü Anakin için aile ve ev düşüncesinin sembolü olması isteniyor. Hayatın anlamının kaynağı. Tabi bu Padme ortaya çıkana kadardı. Attack of the Clones'da çok daha net bir şekilde göreceğimiz üzere daha tanıştıkları andan itibaren onu zihninde önemli bir yere kondurdu bile. Ve Anakin hayatındaki bu iki önemli kadın figürünü birbirinden ayırmakta güçlük çekiyor. Eve geldiklerinde Padme'nin eline yapışmış. Olayları, evindeki bu yabancıları annesine açıklamaya bile tenezzül etmiyor. Bu açıklama ve ev sahipliği için teşekkür sunma işi Qui-Gon'a düşüyor. Anakin'in dikkati o kadar dağılmış. Onun amacı son icadını Padme'ye göstermek. C üç P O ki kendisi burada R iki D iki tarafından çıplak olarak nitelendiriliyor. Yaratıcısı ona hayat verdi ve şimdi çıplak olduğunu fark etti. İncil'deki yaratılışın ufak çaplı bir versiyonunu mu izliyoruz yoksa? Anakin tabii ki de açık bir şekilde Mesih rolünde sunuluyor. Babası yok yani, daha ne olsun. Ama işte o alışageldik hikayeye bir twistle yaklaştığımızı görebiliyoruz. Çünkü burada düşüş var. C üç P O ile tanıştıktan sonra yemek masasına geçiyoruz ve bu sahne gerçekten muazzam. Karakter tanıtımını çok güzel yaptığı gibi motivasyonları da harika aktarıyor. Büyük, politik durumlardan çok karakterlere odaklanıyoruz. Evet, hala siyaset konuşuluyor ama önceden de söylediğim gibi kişisel olan politiktir ve politik olan kişiseldir. Bunları ayıramayız.
Burada aldığımız şey sadece karakter değil yani. Ama odağımız farklı. Politik mevzular dönüyor ama filmin öncesine nazaran bu konuda aktif bir şey yaptıklarını görmüyoruz. Sadece konuşuyor, sadece sosyal semboller sunuyorlar ve kişisel motivasyonlar da onların altında yatan politik durumlar da çok güzel aktarılıyor. Padme galakside hala kölelik olduğuna inanamıyor. Halbuki Galaktik Cumhuriyet'in köle karşıtı kanunları derken Shmi ona acı gerçeği söylüyor. Galaktik Cumhuriyet dediğin şey burada yok. Ve evet, zaten filmin öncesinde kanunların legal olmanın ne anlama geldiğini aldık. Kanunlar insanların onlara yüklediği anlam kadar önem taşır. I will make it legal demişti Darth Sidious. Yasallaştırırım veya Jedi'lar yasallaştırır işte. Saldırgan pazarlıkları, agresif müzakereleriyle. Yani kanunda ne yazdığının önemi yok. Shmi'nin belirttiği üzere burada Galaktik Cumhuriyet diye bir şey yok. Kendi başınalar. Günümüzde hükümetlerin onlara yardım edeceğine güvenemeyen dışlanmış toplulukların rahatlıkla bağ kurabileceği bir düşünce. Ama bir dakika ya, biz şu an o şanlı geçmişte değil miyiz? Obi-Wan'ın söylediği gibi karanlık zamanlardan önce, imparatorluktan öncesinde değil miyiz? İşe bak ki burası da karanlıkmış. Aynı Galaktik Cumhuriyet'in zaten o imparatorluğun kendisi olması gibi. O kahraman Anakin Skywalker'ın Darth Vader'ın ta kendisi olması gibi. Bu geldiğimiz zaman diliminde Galaktik Cumhuriyet kendi iradesini zorlasın diye Jedi'ları kullanıyor. Ama bu zorlamanın dışında da özgürlük kol geziyor falan değil. Özgürlüğün yerine kölelikle karşılaşıyoruz. Belki de burada hiçbir zaman adalet yoktu. Ama Anakin özgürlüğü bulmanın peşinde. Hangi yolla olursa olsun. Burada ve şu an için özgürlüğünü ironik bir şekilde makinelerde buluyor. Onları yapmakta buluyor, onları onarmakta ve sonunda onlara dönüşmekte. Bu pod yarışlarında diğerleriyle yarışabilen tek insan o ve bundan gurur duyuyor. Bunun onu sadece bir köleden fazlası yaptığını düşünüyor. Padme'nin melek olduğunu düşünmesi gibi. Qui Gon ise galaksiyi dolaşıp Galaktik Cumhuriyet'in iradesini zorla kabul ettirirken birkaç kez pod yarışı görmüş ve Anakin'in inanılmaz reflekslere sahip olması gerektiğini söylüyor. Hatta ondan da fazlası, Jedi seviyesinde refleksleri olması lazım. Ve o sırada Jar Jar'ın dilini tutarak bunun nasıl gözüktüğünü göstermiş oluyor. Yani Anakin ona bu soruyu sorduğunda cevabı zaten biliyor. Sen bir Jedi şövalyesisin, öyle değil mi? Ve burada şövalyelerden bahsedilmesi rastlantı değil. Önceden de söylediğim gibi Star Wars bir sürü janradan esinlenen, hepsini bir araya getirip kaynatan bir çeşit türlü gibi. Burada şövalyeleri duyup onlardan biri olmak isteyen genç fantastik edebiyat kahramanı gibi yaklaşıyor. Orijinal üçlemede bunun kahramanın yolculuğuna nasıl uyduğunu gördük işte. Ama burada Anakin, Luke'un yolculuğunun bazı yönlerinin tersine dönmüş haline adım atıyor. Çünkü o Jedi şövalyelerinin efsanelerini duymuş ve Buz ve Ateş'in şarkısında olduğu gibi o şövalyeler onun beklediği kişiler çıkmayacak. O konsey en az küçük konsey kadar yozlaşmış olacak. Onlar hem Anakin hem de Galaktik Cumhuriyeti tekrar bir bütün yapacak olan şey değiller. Ve Anakin de duyduğu hikayelere uymayan bu konseyi komple Jedi'ları yakıp yıkarken kendini de kavuracak.
Yetişkinler içinse Jedi'lar politik yapının bir parçası. Onlar entrikayla, güçle ilgili konularla alakalı kişiler. Zaten bu yüzden Anakin sen bir Jedi şövalyesisin öyle değil mi diye sorduğunda Padme gergin bir şekilde Qui-Gon'a bakıyor ve Qui-Gon bu yüzden konuyu saptırmaya çalışıyor. Ya bu velet gidip de yanlış kişiye evimde bir Jedi şövalyesi var falan derse diye düşünmek zorundalar. Çünkü Jedi'lar az önce bahsettiğim entrika ve güçle ilgili konulara uyan kişiler. Ve yine görüyoruz ki Anakin hem Luke gibi hem de onun tersi. Luke da Tatooine'de bilge bir Jedi ile karşılaştı. Bu bilge Jedi da gücün yollarını ona burada öğretmeye başladı. Ama Luke Jedi'lar hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Çünkü doğduğu sırada Jedi nizamı neredeyse tamamen yok olmuştu. Ve amcası onu bu konudan özellikle korumaya çalıştı. Bu sayede Luke izleyicinin hikayedeki avatarı olabildi. Biz de onun gibi Jedi'ları bilmiyorduk ve öğrenmemiz lazımdı. Yani Obi Wan Jedi'ları Luke'a anlattığında aslında bize de anlatmış oldu. Ve şimdi Jedi'lar hakkında belli bir bilgiye sahip olan bizler için bu filmdeki açıklamalar biraz değişmiş olmak zorunda. Anakin Jedi'lar hakkındaki bilgileri, o efsaneleri yalayıp yutmuş biri. Bir ışın kılıcını görür görmez tanıyacak kadar. Bu yüzden Jedi'lara farklı bir şekilde bakıyor. Efsanelerden fırlamışlar gibi. Hatta orijinal üçlemeden gelen bizler gibi bile diyebiliriz. Ve Qui-Gon soruyu geçiştirse de bunu sesinde nazik bir ton ve yüzünde bir gülümsemeyle yapıyor. Yani Anakin'in coşkusunu ona geri yansıtıyor. Bu ufaklığa ısınmaya başladığını görebiliyorsun. Ve bu onun için de beklenmedik bir şey. Burada böyle bir bağ kurmayı beklemiyordu. Sanki kalbinin böyle pas tutmuş bir köşesi tekrar çalışmaya başlamış gibi. Ve Qui-Gon daha belki farkında bile olmadan Anakin'i eğitmeye başlıyor. Belki de bir Jedi'yi öldürmüş ve kılıcını almışımdır diyor. Görünüş aldatıcı olabilir. Aynı Cumhuriyet kredilerinin sadece kişilerin ona inandığı yerde geçerli olması gibi Jedi'ların sunduğu imge de belli bir seviyede sadece iz düşüm. Bu sözlerle olduğumu sandığın kişi olduğumu nereden biliyorsun demiş oluyor. Ama sadece bu değil. Qui-Gon burada Anakin'i sorgularken aynı zamanda kendini de sorguluyor. Bugün içerisinde yaşadığı başarısızlıkları düşünüyor. Galaktik Cumhuriyet'in geldiği duruma bak. İkinci el parça satıcıların elçileri umursamadığı, köleliğin devam ettiği bir yer. Jedi Konseyi'nin düştüğü duruma bak. Bir cübbe ve bir ışın kılıcı. Ben bu muyum? Belki gerçekten de kiralık korumayımdır. Eğer benim yerimde ışın kılıcımı çalmış biri otursaydı benden çok da farklı olur muydu? Ama Anakin'in cevabı hazır. Kimse bir Jedi'yi öldüremez. İşte burada yıkımın özü. Ufak bir çocuğun hayallerinde saklı. Kimse bir Jedi'yi öldüremez. Bu arada burada ağır Voldemort intibası var. Bir büyücü olduğunu öğrendiğinde annesinin öldüğünü bildiği için onun bir büyücü olamayacağını düşünen, bu yüzden babasını araştırmaya başlayan Voldemort. Annem bir büyücü olamaz çünkü öldü. Kimse bir büyücüyü öldüremez.
Başka neden bir Jedi olasın ki? Büyülü güçler eğer insanlığı aşmamızı, asıl önemli olan düşmanı yenmemizi sağlamıyorsa neye yarar? Attack of the Clones'da bu soruların Anakin'i içten kavurduğunu görebilirsiniz. Revenge of the Sith'te ise çılgın bir öfke ve paniği körüklüyorlar. Bir Jedi olmak annesini veya eşini kurtarmayacak. Hayatındaki en önemli iki insanı. Yani hepsi o hikayeler yalanmış. Bu anlayışa eriştiğinde Galaktik Cumhuriyet de dahil her şeyi yakacak. Yakacak bir şey kalmadığındaysa kendini ateşlere atacak. İşte eğer tam bu noktada Qui-Gon'un söylediği şeyi dinleyebilseydi, bunu anlayabilseydi o zaman her şey farklı olabilirdi. Kimse bir Jedi'yi öldüremez. Keşke öyle olsaydı, diyor hüzünlenmiş Qui-Gon. Ama öyle değil ve Qui-Gon bu film biterken bunun kanıtı olacak. Güç bir enerji kaynağı olabilir ama bizler etten varlıklarız ve et çürür. Ama Harry Potter'da olduğu gibi ölümün efendisi olabilen kişi onu kabullenen kişidir. Qui-Gon'un ruhu, benliği kendini yaşayan güce verip de açgözlülük çukuruna düşmediği için vücudundan daha uzun yaşıyor. Ve bunda bir bilgelik var. Ama Qui-Gon'un öyle mükemmel biri olmadığını da biliyoruz. Anakin rüyasında bir Jedi olduğunu görmüş ve sadece buradan uzaklaşmak isteyen Luke'un aksine Anakin bir Jedi olduktan sonra dönmeyi hayal ediyor. Annesi de dahil tüm köleleri özgürleştirmek için. Burada Qui-Gon'a bunu soruyor. Buraya köleleri özgürleştirmek için mi geldiniz? Öyle olmalı. Elbette bunun için gelmiş olmalı. Başka neden burada olsun ki? Ah, burası birçok yönden insanın kalbini deşiyor. Anakin bir kurtarıcıya aç, hikayelerin doğru olmasına, o efsanelerden çıkan figürlerin gelip de onu bu gerçeklikten kurtarmasına aç. Ve buradan o kadar nefret ediyor ki, burası o galaksinin merkezinden o kadar uzak ki böyle bir figürün burayı iyileştirmekten, daha güzel bir yer haline getirmekten başka bir sebeple burada olabileceğini hayal edemiyor. Ama Qui-Gon Shmi'ye böyle yandan bir bakış atarak onun için burada olmadığını söylüyor. Anakin bizi özgürleştirmekten başka neden burada olasınız ki diye sorduğunda Padme'nin utançla aşağı baktığını görüyoruz. Bir Jedi veya bir kraliçenin idealleri eğer bu berbat durum için bir şey yapmıyor, yapamıyorlarsa neye yarar ki? Obi Wan Luke'a Jedi'ların dosdoğru ve erdemli olduğunu söyledi. Ve söylediğim gibi burada bunun bir yalan olduğunu görüyoruz. Ama bu sözlere yalan derken tam anlamıyla böyle bile isteye söylenen yalanlardan olduğunu kastetmiyorum. Nasıl ki genç Anakin dünyanın gelecekte çok daha iyi olacağını düşünüyorsa, yaşlılar da geçmişte çok daha iyisinin olduğunu hayal ediyor. Ama Qui-Gon'un söylediği gibi içinde bulunduğumuz tek dünya şimdi ve burada. Ve Qui-Gon sadece bir yan görev olarak burada. Hükümetin merkezine gidebilmek için buraya uğramak zorunda kaldı. Ki bu merkezde bura gibi kenarda kalan sistemlerle ilgili tek yaptıkları şey açılıştaki yazıda da geçtiği üzere ticaret yollarını vergilendirmek. Anakin her şeyi onarabileceğini, her şeyi düzeltebileceğini söylüyor. Bunu düzeltebilir mi?
Tatooine'e döndüğü zaman öfkesini Watto ve Hutt'lar gibilerine değil, Tusken yağmacılarına yansıtacak. Dışlanmışların tarafından bile dışlanmışlara. Annesinin ölümüne duyduğu öfke Tuskenları çocuklar da dahil birer canavar olarak görmesine sebep olacak. İnsandan aşağı varlıklar. Ama işte geçmişte bunu yaşadı. İnsandan aşağı olarak görülmeyi çok iyi biliyor. Yani Anakin her şeyi onaramaz, her şeyi düzeltemez. Bunu söylediğinde annesi Qui-Gon'un o hüzünlü gülüşünün aynısıyla cevap veriyor. Anakin kimse bir Jedi'yi öldüremez veya her şeyi düzeltebilirim dediğinde yetişkinler işin doğrusunu biliyor. Hüzün oradan geliyor ama gülümseme karşılarındaki masumiyetin yarattığı bir şey. Bir zamanlar onların da sahip olduğu ve yok olacağını bildikleri o çocuksu masumiyet. Bu sonsuza kadar devam edebilecek bir şey değil ama şimdi ve burada onun tadını çıkarıyorlar. Bu arada gizli politikacımız Padme siyasetteki önemli sorulardan birini soruyor. Rakibimin zayıflığı ne? Watto için önemli olan ve bu yüzden ona karşı kullanabileceğimiz şey ne? Cevap açgözlülük. Watto kumar oynamayı seviyor ki zaten Skywalker'ları kumarda kazanmıştı. Phantom Menace'da her şey özünde açgözlülüğe geliyor ve Qui-Gon'un söylediği gibi açgözlülük eğer açgözlülüğe karşı çevirebilirsen iyi bir müttefik olabilir. İşte Anakin'i Palpatine'e götüren şeyin özü de bu olacak. Anakin'in tüm duyguları Palpatine tarafından ona karşı kullanılacak. İçindeki sevgi, başkalarına yardım etme arzusu. Ve Palpatine bunu başarabilecek çünkü Jedi'lar ondan bütün duygularını bastırmasını bekleyecek. Onu annesinden ayıracak, ardından acı çeken annesini öylece unutmasını bekleyecekler. Önceden de söylediğim gibi o bastırılmış duyguların getirdiği yıkımı izleyeceğiz. Devam edersek Anakin en hızlı podu inşa ettiğini söylüyor. Ve tek yapmak istediği şey bu yabancılara yardım etmek. Hem de ona yardım etmek için burada olmadıklarını söyledikleri halde. Eğer Anakin yarışı kazanabilirse gerekli parçalara ulaşabilecekler. Ve burada Phantom Menace tekrar janra değiştiriyor. Birdenbire bir spor filmindeyiz. Yarışı kazanmamız lazım. Anakin birden genç dehaya dönüştü. Arka bahçesinde arabasının motoruyla uğraşan, gözleri ışıldayan yarışçımız. Ve bu tarz filmlerde olduğu gibi annesi onun için endişeli. Onun yarışmasını istemiyor, çok tehlikeli çünkü. Ama tabi pod yarışı gerçekten de aşırı tehlikeli. Ve işin içinde istismar da var. Watto ne zaman Anakin'i yarıştırsa, poda binmeye götürse Shmi korkuyor, suçluluk hissediyor, aşağılanmış hissediyor. Oğlunu makineden koruyamadığı, uzak tutamadığı için. Ama Anakin bunu seviyor. Yarışmaya zorlanmış hissetmiyor. Coruscant'taki suikastçı kovalama sahnesinde de göreceğimiz üzere bütün o riskli durumlara yüzünde bir gülümsemeyle dalıyor. Çünkü Qui-Gon'un söylediği gibi içgüdüleri kuvvetli. Böyle zar zor ilerleyebileceğin durumlardan kurtulabiliyor. Ve sadece içgüdüleri günü kurtaramadığı zaman etrafındaki sistemleri sorguluyor. Ve o zaman çok geç oluyor. Palpatine çoktan zehri salmış oluyor.
Tabi şimdi ve burada Qui-Gon ve Padme Shmi'nin isteklerine saygı duymaya çalışıyor. Oğlunu korumaya çalışmasına saygı gösteriyorlar. Ve Galaktik Cumhuriyet'e dostça yaklaşacak birilerini bulup bulamayacaklarını sorduklarında Shmi hayır diyor. Galaktik Cumhuriyet diye bir şey olmasa bile burada herhangi bir şeyin değişmeyeceğini önceden konuştuk. Sonuçta orijinal üçlemeyi izledik. Burada Anakin gördüğü açıklığı ziyan etmiyor. Ama anne, evrendeki en büyük sorunun kimsenin birbirine yardım etmemesi olduğunu söylemiştin. Çocuğun büyüme evrelerinden en uyuz olanı. Senin sözlerini sana karşı kullandıkları dönem. Evet sayın çok bilmiş, ben söyledim onu. Hayır yani kendi doğru sözlerine karşı da çıkamıyorsun. Evet, birbirimize yardım etmeliyiz ve Shmi kendi bilgeliğini reddedemez. Bu yüzden oğlunu gücün kollarına bırakıyor. Başka bir yoldan bahseden Padme'ye başka bir yol yok diyor. Size yardım etmek kaderinde vardı. Filmin başında Obi-Wan'ın içinde bulundukları durumdan çok daha büyük bir şeyin parçası olduklarını hissetmesiyle aynı işte. Qui-Gon'un görelim Mevla neyler neylerse güzel eyler sözünü düstur alarak hareket edip buna yaşayan güç demesi gibi. Ama tabii Anakin'in ne istediği veya Shmi'nin buna izin verip vermemesinden çok Qui-Gon'un kararı önemli. Önceden söylediğim gibi Qui-Gon filmin bu kısmında sürücü koltuğuna oturdu. Skywalker'ların yanından ayrıldıklarında Padme kaderlerini tanımadıkları bir çocuğa emanet etmemeleri gerektiğini söylüyor. Ama Qui-Gon içgüdüleriyle hareket ediyor. Padme ise otoriteye başvuruyor. Kraliçe buna izin vermezdi. Bekliyorsun ki Qui-Gon bu kararını haklı çıkartsın, şöyle bir Jedi bilgeliği sunsun falan. Ama hayır, kraliçenin bilmesine gerek yok deyip atıyor. O pragmatist tarafını konuşturuyor. Ayrıca eğer burada Galaktik Cumhuriyet yoksa kraliçeler de yoktur. Onların da hükmü geçmiyordur. Daha filmin bu kısmında bile Qui-Gon'un doğru bildiğini yapan biri olduğunu görebiliyoruz. Konseye karşı çıktığını görmemize veya Obi-Wan'ın konseyle aralarındaki eski sürtüşmelerden bahsetmesine gerek kalmadan Qui-Gon'un öyle başını eğip de ondan her isteneni yapacak biri olmadığı aktarılıyor. Watto'nun karşısına geldiğimizde ise Qui-Gon agresif müzakerelere başlıyor. Watto'nun açgözlülüğünü gerçekten de güzel kullanıyor. Başta yarışa giriş ücreti olarak gemiyi kullanacağını söylüyor. Ama bu bir blöf. Pod hakkında da Anakin'in söylemesine izin verdiği yalanı söylüyor. Watto'nun Qui-Gon'un birden sahip olduğu bu podun varlığını kabul etmesiyle ikinci evreye geçiyor. Bunu yaparken de Watto'nun etrafında dönüyor. Avının açık noktasını arayan bir yırtıcı gibi veya Count Dooku'nun Obi-Wan'a yarı doğru yarı yalanlar sunarken etrafında döndüğü gibi. Ve burada eğer yüzde elli elli kırışacaklarsa giriş ücretini Watto'nun ödemesi gerektiğini söylüyor. Artık gemi sadece Anakin kaybederse Watto'nun olacak. Anakin kazanırsa da Watto ödeme almış olacak. İki türlü de kazanıyor. Ama Qui-Gon istediği şeyi aldı. Giriş ücretini vermeyecek. Olayın başında elinden bir şey çıkan taraf Watto oldu.
Ve tabii ki de Watto kabul etti. Çünkü Anakin'in kazanabileceğini düşünmüyor. Qui-Gon da ödül olarak verilen parayı umursamadığı ve Anakin'in kazanacağına inandığı için anlaşma tamamdır. Bu kumardaki önemli noktaysa Qui-Gon ve Anakin arasındaki güven. Padme şüpheci yaklaşırken Qui-Gon Anakin'e güveniyor. Eğer kaybedersek gemiyi alırsın derken bunu çok rahat bir şekilde söylüyor. Ve Anakin'in yüzünü alıyoruz. Görüldüğü için, güvenildiği için, bir birey olarak yaklaşıldığı için ne kadar mutlu olduğunu görüyoruz. Qui-Gon da bu konuşma boyunca Anakin'e onay dolu bakışlar atıyor. Bu çocuğa gittikçe ısındığı yüzünden okunuyor. Obi-Wan'a bu çocukta bir şey var diyor. Ayrıca gereken parçalar olmadan gemi zaten işimize yaramaz. Gerçekçi biri olduğunu görebiliyoruz ama aynı zamanda idealist de ki bu karışım içinde bulundukları durum için ideal. Ve burada Shmi geliyor. Watto'nun kendisine çevrilen bir açgözlülüğü vardı evet ama Anakin ona tam bir kontrast yapıyor. Açgözlülük nedir bilmez diyor annesi. Orada birlikte poduyla uğraşan Anakin'i izlerken oğullarının büyük yarışı hazırlanışını, ne kadar da büyüdüğünü düşünen anne baba gibiler. Shmi ve Qui-Gon arasında böyle ufaktan romantik bir ton var gibi. Sanki paralel bir evrende beraber olabilirlermiş gibi. Ve orada durmuş Anakin'i izlerken acı tatlı bir sahne almış oluyoruz. Yetişkinlerin, yani artık yetişkin gerçeklerle tanışmış eski çocukların şimdinin masum çocuğunu izlemesi. Ve Anakin üzerinden bir bağ kuruyorlar. İkisi de farklı yollardan da olsa onu bir çeşit mucize olarak alıyor. Qui-Gon durumu çok güzel özetliyor. Anakin, haydutların ve açgözlülerin galaksisinde bir ödül beklemeden yardım eden biri. Elinde azıcık bir şey olan bu çocuk verebileceğini vermekten, edebileceği yardımı yapmaktan memnun. Çok saf ve temiz bir hamle bu. Bunu gören Qui-Gon'un kalbinin erimemesi imkansız. Sonuçta Jar Jar'ı yanlarına alırken de tam olarak bunu yapmıştı. Onun başına kötü şeyler geleceğini biliyordu ve bunu önlemek istemişti. Zaten Shmi de oğlunu kurtarmak istiyor. Bu masum çocuğun daha iyi bir hayatı olsun istiyor. Qui-Gon da onun özel güçleri olduğunu söylüyor ve bu tarz bir güçle masumiyet uzun zaman boyunca el ele devam edemez. Anakin'in bu arzuları söylediğim üzere Palpatine tarafından kullanılacak. Güç masum kalabilecek bir şey değil. Burada Qui-Gon, Anakin'in sadece çok sağlam reflekslere sahip olmadığını, bir şeyler olmadan önce bunu görebildiğini söylüyor. Star Wars'un hikaye yapısına bağlanan kehanetimsi bir güç. Biz de olacakları bu karakterler için daha gerçekleşmeden önce gördük. Bütün bunların nasıl sonuçlanacağını biliyoruz. Sanki herhangi bir Jedi'dan çok daha kuvvetli bir görüye sahip gibiyiz. Yani bu sahnedeki o çaresiz umudun altında yatan şey yıkım. Burada Shmi'nin söyledikleri bu yüzden daha kuvvetli hissediliyor. Anakin'in babası yokmuş. Baya baya Shmi birden Meryem Ana oldu. Anakin ise çölün ortasında gösterişsiz bir hayata başlayan İsa. Qui-Gon birden vaftizci Yahya oluverdi. Ama işin içinde ironi de var. Az önce konuştuklarımız Anakin'in düşüşten sonraki İsa figürü olduğunu veriyor. Ve tinsellikle siyasetin bir alaşımını almış oluyoruz. Qui-Gon eğer Anakin Galaktik Cumhuriyet'in hükmü altında doğsaydı direkt potansiyel bir Jedi olduğu anlaşılırdı diyor. Ama burası Galaktik Cumhuriyet olsaydı Qui-Gon çoktan gitmiş olurdu. Cumhuriyet kredilerini kullanarak gerekli parçaları alabilirdi.
Shmi, Anakin için bir kölenin hayatından daha fazlasını istediğini söylüyor. Ve önceden konuştuğumuz gibi çocuğunun her şeyi düzeltebileceğini, her şeyi onarabileceğini söylerken Watto'nun emrinde hareket ediyor olması, bunu düzeltemeyecek olması Shmi'yi kahrediyor. Bu yüzden ona yardım edebilir misin diye soruyor. Anakin'in sorduğu sorunun aynısı ve cevap da aynı. Buraya köleleri özgürleştirmeye gelmedim. Yine Obi-Wan'ın imparatorluktan, karanlık zamanlardan önce Jedi şövalyelerinin böyle galakside dolanıp milleti kurtaran süper kahramanlar olduğunu anlattığı sahneyi hatırlayalım. Yani geleceği net bir şekilde görmek süper güçlerle falan mümkün olabilir. Ama geçmişi net görebilmek hiçbirimizin yapabileceği bir şey değil. İşte Qui-Gon Jinn burada, olabilecek en iyi Jedi ve kendi ağzıyla görevinin statükoyu korumak olduğunu söylüyor. Adalet için falan çalışmıyorlar, Galaktik Cumhuriyet için çalışıyorlar. Ve Padme'nin yavaş yavaş öğrenmeye başladığı üzere bu ikisi aynı şey değil. Halbuki hükümetin eli buraya uzanmıyor. Gördüğümüz üzere Qui-Gon kendi istediği gibi hareket edebiliyor. Ve kendi başına bırakıldığında görüyoruz ki bir abolitionist değil. Onun yapmak istediği şey güçlerinin işlediği, aynı zamanda Cumhuriyet kredilerinin geçerli olduğu dünyaya dönebilmek. Evet, Anakin'i de yanına almak istiyor ama bu kadar. Ve işte bundan daha fazlasını yapmıyor olmaları Anakin'in karanlık tarafa geçişinde önemli rol oynayan faktörlerden biri. Siyaset ve politikalar hakkında bireysel düşünmekle sistemsel düşünmek arasındaki farkın çok güzel bir gösterimi işte. Ve bunu kişisel bir yozlaşma arkının içerisinde, kefaret anlatılarının arasında, Hristiyan ve Daoist temaların içinde, western bir spor filminin ortasında alıyoruz. İşte size Star Wars. Her şeyin bir araya gelip kaynadığı postmodern bir karnaval. Burada Anakin'in podu çalıştırmayı denediğini ve çalıştığını alıyoruz. Müzik güzel, podun ses efekti güzel. Anakin'in çalışıyor, çalışıyor diye sevindiğini, Padme'nin yüzünün güldüğünü alıyoruz. Ardından Shmi'yi görüyoruz. Kemer gibi bir yapının ardından uzaktan izliyor. Sanki çoktan mazideki bir hikayenin parçası olmuş. Hayallerine ulaşan Anakin annesini kaybetti ve daha bunu bilmiyor. Shmi'nin hafif gülümseyen yüzü bütün bunları anlamış gibi kaygıya bürünüyor. Bu filmin o acı tatlı tonunun ufak çaplı bir özeti işte. Ve böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala katılarak önümüzdeki iki bölüme erişebilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere, hoşça kalın. Güç sizinle olsun.